Haberler.com'dan herkese sevgiler. Bugünkü konuğumuz bilişim uzmanı Deniz Unay. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. İsrail, Lübnan'da Hizbullah üyelerinin kullandığı çağrı cihazlarına siber saldırı düzenledi. Bu konuyu görüşeceğiz sizle. Patlamalar Beyrut'ta yaklaşık 30 dakika boyunca sürdü. Bunun da altını çizmek istiyorum. Ama ilk olarak şu soruyla başlayalım. Bu saldırı tam olarak nasıl gerçekleşti? Sistem nasıl ilerliyor? Buyurun lütfen.
Öncelikle şunu ifade etmekte yarar var. Biliyorsunuz çağrı cihazları 1990'lı yıllarda kullanılıyordu. Hatta işte yaşı ilerlemiş olan insanların da daha önceden çağrı cihazlarını kullandığını belki hatırlayabiliriz. Benim de vardı hatta çağrı cihazım bir tane. Ki çağrı cihazlarının özelliği, yani bir bombaya dönüştürülebilecek özellikle bir teknolojiye de sahip değil. Çağrı cihazı dediğimiz içerisinde normal bildiğimiz şu anda kalem pil olan ve dışarıdan şarj edilebilen küçük bir cihaz. Peki diyeceksiniz ki bu kadar küçük bir cihaz nasıl patlayabiliyor? Bu cihazın patlamasıyla ilgili yaptığımız teknik analizde iki ihtimal çok öne çıkıyor. Yani bir kere şunu kesinlikle kabul etmemiz gerekiyor. Yani dünden beri sosyal medyada, işte çeşitli televizyon kanallarında işte bir sinyalle bütün cihazlar patlatılabilir, imha edilebilir. İşte bir takım böyle komplo teorileri öne sürülüyor ama bunlar gerçekçi değil. Hem burada patlayan çağrı cihazlarında hem de şu an kullandığımız cep telefonlarında veya tabletlerde, bilgisayarda patlayabilecek tek bir tane cihaz elemanı var, o da pil. Pilin dışında bir cihaz içerisinde patlayan herhangi bir şey yok. Dün de zaten basına yansıyan görüntülerde gördüğünüz gibi çağrı cihazlarının bir kısmı patlamıştı, bir kısmı duruyordu ve patlayan kısım tamamıyla pil. Peki pil neden patlıyor derseniz, pil içerisinde tamamıyla kimyasal olan artı ve eksi kutuplara sahip olan bir aslında kimyasal patlayıcı bir madde. Yani siz onu doğru bir şekilde kullandığınızda, fazla ısınmadığında aslında herhangi bir patlama tehdidi oluşturmuyor.
Hı hı.
Bugün mesela geldiğimiz teknolojide ise elimizdeki cep telefonlar belirli bir ısı seviyesini geçtiğinde kendi kendini otomatikman kapatıyor. Bunu ya görmüşsünüzdür ya da duymuşsunuzdur.
Evet.
Çünkü daha önce de hatırlayacak olursanız bundan bir 6-7 yıl önce bazı telefon markalarının ısınarak patladığı için uçaklara alınmadığını bile hatırlayabiliriz.
Hı hı.
Ya dolayısıyla dün patlayan şey aslında pillerdi. Yani cihazların ya da telsizlerin içerisindeki piller patladı. Peki burada yaptığımız teknik analizde bu cihazlar nasıl bu hale gelebilir, nasıl aynı anda eş zamanlı patlayabilir dersek bununla ilgili iki belirgin ihtimalden bahsedebiliriz.
Evet.
Birinci ihtimal, bu cihazlara yönelik bir yazılım güncelleme veya bir yazılım yükleme veya bir veri paketi yükleme şeklinde Uzaktan bir gönderim olabilir. Yani cihazların kodlarına erişim sağlayarak bu cihazlar üzerine bir yazılım, bir veri paketi gönderildiğinde bu cihazlar aşırı derecede veri yüklenmesinden ya da güncellemeden kaynaklı olarak pillerini ısıtacaktır ve bu cihazlar da eski model cihazlar olduğu için belirli bir ısınmaya yönelik tepki vermeyeceğinden, kendi kendini kapatamayacağından dolayı patlamış olabilir. Bu güçlü bir ihtimal olarak karşımıza duruyor. Çünkü yarım saat içerisinde bu cihazların peş peşe patlaması aslında bunlara uzaktan bir veri paketinin, yani bir güncellemenin gönderilmiş olduğu ihtimalini elimizde güçlendiriyor. Yani burada güncelleme derken aslında bu çağrı cihazları çok eski bir model. Yani bunun üzerine yeni bir güncelleme, cihaz update'i gibi bir şey düşünmeyin. Yani siz buna erişebiliyorsanız ve bunun üzerindeki yani hafıza ya da üzerindeki yani veri alabilecek hafıza kaynaklı bir memoriye siz bir veri paketi iletebiliyorsanız bu ilettiğiniz veri paketi çok güçlü olursa ve cihazın alması biraz zaman alıyorsa ve bu zaman sürecinde pil ister istemez daha yüksek akım çekeceği için ısınacaktır ve ısınan piller de bu cihazların patlamasına neden olacaktır. Diğer bir husus, buyurun.
Peki burada diğer bir hususa geçmeden önce şunu sormak istiyorum. Burada bahsedilen şey bir batarya patlamasından ziyade daha büyük bomba gibi bir patlama olması söz konusuydu. Yani burada bunu da sormak istiyorum. Bu patlamanın şiddetini nasıl yorumluyorsunuz?
Bu şunu söyleyeyim, bu ellerindeki çağrı cihazlarının veya telsizlerinin bir bomba gibi patlaması, yani bunun bir bombaya dönüştürülme ihtimali sıfır. Yani şöyle düşünün, mesela internette, sosyal medyada işte telefon tamir ederken yani bir anda patlayan telefonları görmüşsünüzdür. Aslında aynı patlamayı biz gördük. Farklı bir patlamayla karşılaşmadık. Burada patlayan şey de tamamıyla aslında bir pil patlaması. Bu pilin patlaması da şöyle söyleyeyim, yani elindeki, yani o kişinin elindeki telsizdeki pil çok güçlüyse, biraz büyükse daha büyük bir patlama olacaktır. Ama pil küçükse daha küçük bir patlama olacaktır. Yani bunu şöyle düşünebilirsiniz. İşte örnek veriyorum, kolunuzdaki bir akıllı saatin pili ne kadar sürede şarj oluyor? Bir yarım saat 45 dakikada, ama bir telefonunuzu taktığınızda birkaç saate buluyor. Örnek veriyorum, bir power bank'i taktığınız zaman, yani bir şarj cihazına bir power bank'i taktığınız zaman veya bir daha uzun şarj ediyorsunuz. Yani pilin boyutu ne kadar büyürse şarj olması ve patladığında da daha büyük bir etki yaratması o kadar büyük oluyor. Yani şöyle düşünün, elinizde iki tane kalem pil, yani bunu çok tavsiye etmeyelim de hani iki tane kalem pili patlattığınızı düşünün, emin olun o gürültüyü ve o sesi çok rahatlıkla alabilirsiniz. Hani burada biraz Buyurun.
Bunu da Sözünüzü bölüyorum ama bunu da şu yüzden sordum. Şimdi şöyle bir iddia da var. Mossad'ın Hizbullah'ın çağrı cihazlarına önceden ulaştığı ve pillere bomba yerleştirdiğine dair. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Çok uçuk bir iddia. Belki şöyle bir şey olabilir ama bu da mümkün görünmüyor. Yani bir pilin içerisine bir bomba yerleştirmek veya bir çağrı cihazının içerisine bir bomba yerleştirebilmek mümkün değil. Ama belki şu olabilir. Eğer Hizbullah'ın içerisinde Mossad'ın elemanları varsa bu piller belirli aralıklarda biliyorsunuz değiştirilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Yani uzun süre zaten onlar da çok yoğun ve sık kullandıkları için piller bir süre sonra aynı cep telefonu pillerinin değiştiği gibi değişmesi gerekiyor. Bu pil değişim sürecinde eğer bu çağrı cihazlarının içerisinde, yani örnek veriyorum bir miktar barut koyduysa, yani çok az bir miktar oradaki patlamanın, yani pille beraber patlamanın şiddetini arttıracak çok cüzi bir patlayıcı kimyasal sıvı veya bir şey eklendiyse bu mümkün olabilir. Ama bunun uzaktan sinyal yoluyla, bir veri paketi yoluyla bir bombaya dönüştürülmesi mümkün değil. Ama tekrar ifade edeyim, yani bu cihazlar birinin eline geçtiyse, bu 1500 tane cihazdan bahsediyoruz. Bu cihazların pillerini değiştirirken veya tamir ederken veya güncellerken bunların içerisinde oradaki birisi, yani o Hizbullah'ın içinde sızmış birisi çok küçük de olsa bir şey yerleştirildiyse, yani çok küçük bir patlayıcı bir sıvı, bir kimyasal, işte pildeki ısınmayla etkileşime girecek bir şey yerleştirildiyse tabii ki bu kesinlikle mümkün olabilir. Yani biliyorsunuz bazı kimyasal maddeler var. Ya bir gramı bile çok ciddi patlamalara ve gürültülere neden oluyor. Biliyorsunuz çok dünyada mesela haberlerden öğrendiğimiz kadar söylüyorum. Ya bir kilo patlayıcıyla bir evi, bir aracı, bir binayı havaya uçurabiliyorsunuz. Dolayısıyla bu bir kiloluk bir patlayıcının siz bir gramını veya birkaç gramını bu çağrı cihazlarının içerisinde bir şekilde yerleştirebiliyorsanız dolayısıyla bu pille beraber bu patlamanın da şiddetini arttırmanız gerçekten mümkün olabilir. Yani burada bir mantık arayabiliriz ama bunun dışında eğer böyle bir şey olmadıysa bu cihazların içerisine herhangi bir kimyasal madde yerleştirilmediyse ya patlayıcı bir madde yerleştirilmediyse o cihazların içerisinde telsiz olsun, telefon olsun veya çağrı cihazı olsun Melis Hanım, o cihazların içerisinde patlayabilecek tek şey başka herhangi patlayabilecek bir şey yok.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü cihazların içerisinde pilin haricinde ekran, anakart, devreler var. Yani bunlar da patlayabilecek cihazlar değil. Yani düşünün bilgisayarınız, yani kullandığınız bilgisayar ve telefon bile patlasa patlayan şey sadece pil olacaktır. Ama tabii ki pilin ısınmasından ve patlamasından dolayı cihazın diğer bölümleri ister istemez o ısı ve patlama etkisiyle zarar görecektir. Ama bir cihazdan pilinizi çıkartın, herhangi bir yere koyun, kendi kendine asla ısınmayacaktır ve patlamayacaktır. Çünkü Cihazın içerisinde patlamaya neden olan tek şey bu.
Hı hı.
Yani buna açıklık getirmemiz gerekiyor. Çünkü dünden beri de sosyal medyada şöyle tartışmalar da dolaşıyor. Ya acaba bir sinyal göndererek bizim de cihazımız patlayabilir mi? Evimizde yangın çıkabilir mi? Farklı bir sıkıntı olabilir mi? Şeklinde çok böyle uçuk kaçık ifadeler var. Bunun önünü kesmemiz gerekiyor. Yani burada potansiyel bir korku yaratmanın da gerçekten bir anlamı yok diye düşünüyorum.
Evet, ben de şunu sormak istiyordum. Telefonlar patlatılabilir mi ya da telefonlar uzaktan bir bağlantı Bluetooth yoluyla patlatılabilir mi gibi sorular da gündeme gelmeye başladı haliyle. Buna da açıklık getirelim isterseniz.
Şimdi <clears throat> şöyle söyleyeyim. Eğer elinizdeki telefonlar eski ise, elinizdeki cihazlar eski ise ve cihazlarınız da bir Wi-Fi, bir Bluetooth bağlantısına sahipse ve cihazlarınız hacklenmişse, bakın bunların hepsi olması gerekiyor. Cihazlarınız hacklenmişse ve cihazlarınız hacklendikten sonra cihazınıza yönelik yapılacak büyük veri paketleriyle beraber veya cihazınızın sinyalini zayıflatarak daha fazla pili zorlayacak bir aktiviteyle o cihazın patlaması mümkün hale getirilebilir mi? Evet, getirilebilir. Ama yaklaşık şu son 5 yıldır, yani daha önceki yaşanan kötü tecrübelerden de ders alınarak şu son 5 yıldır üretilen neredeyse birçok markanın birçok cihazı artık belirli bir ısı seviyesini geçtiği zaman kendi kendine otomatikmen kapatma özelliğine sahip. Yani dolayısıyla siz evinizde gece uyurken işte cihazınıza yönelik böyle bir saldırı varsa, eğer cihazınız yeni ve güncelse muhtemelen cihazınız kendi kendini bir şekilde kapatacak ve sizi, evinizi ve ailenizi güvende tutacaktır. Bu arada ikinci bir detaydan da bahsetmek istiyoruz. Yani analizimize göre ikinci bir ihtimalden de bahsetmek gerekiyor.
Evet, buyurun.
Şimdi biliyorsunuz bu çağrı cihazları ve telsizler lokal vericilerle çalışıyor. Yani şöyle söyleyeyim, baz istasyonuyla çalışmıyorlar. Lokal vericilerle, işte o bölgedeki çeşitli antenlere bağlanarak çalışıyorlar. Ve bu antenlerdeki, anten vericilerindeki sinyaller zayıflatılırsa, yani şöyle söyleyeyim, o çağrı cihazının ya da telsizin aldığı sinyal zayıflatılırsa, çağrı cihazı ve telsizler bu vericilere erişim sağlamak için, iletişimde kalmak için daha fazla güç kullanmaya başlayacaktır. Ve bu güç kullanımı arttığı zaman, yani orada daha fazla akım çekmeye başladığı zaman ve bu cihazların da patlamasına neden olabilecektir. Yani bunu mesela kendi cihazlarınızda da test edebilirsiniz. Sinyal zayıf olduğunda cep telefonunuz sürekli olarak o sinyali sorgulamaya başladığında veya bir telefon görüşmesi yaparken sinyaliniz biraz zayıf olduğunda maalesef telefonlar çok hızlı bir şekilde ısınıyor. Bazen kullanıcılar diyor ki ya 2 saat konuşuyorum telefonum ısınmıyor ama 10 dakikalık görüşmede telefonum yanacak duruma geldi. Nasıl oluyor bu?
Evet.
İşte bunun olmasının tek nedeni elinizdeki cihazların baz istasyonlarıyla daha fazla iletişime geçme çabası, daha fazla iletişimde kalma çabasıyla akımını yükseltiyor olması hem cep telefonlarının hem çağrı cihazlarının hem de oradaki patlayan telsizlerin daha fazla akım çekerek cihazın daha fazla ısınmasına neden olduğunu düşünebiliriz. Yani ortada elimizde iki tane çok ciddi ihtimal, bir tane de teori var. Bu iki ihtimalden birisi cihazlara yönelik bir veri paketinin yüklenmesi ve bu veri paketinin çok büyük olması ve bu veri paketinin yüklenmesi esnasında gerçekleşen ısının artması, cihazın da kendi kendini kapatamayacak şekilde bir özelliğinin olmadığından dolayı cihazların işte yarım saatlik süreçte peş peşe patlamasına neden olabilir. Diğer ihtimal ise cihazların bağlı olduğu, bu da çok basit bir ihtimal. Yani basit bir seçenek gibi duruyor karşımızda. Çünkü 1500 tane cihaza karşı belki 50 tane vericiden bahsediyoruz. Vericilerden gelen sinyallerin azalması ve sinyallerin azalması ile birlikte cihazların vericilere erişebilmek açısından daha fazla akım çekerek pillerini patlatması şeklinde düşünebiliriz. Eğer bu cihazlar bir bomba niteliğinde patlıyorsa ve mevcut pilin patlamasına daha yüksek bir patlamaya neden oluyorsa burada da şu ihtimal akla geliyor. Muhtemelen bu cihazlar satın alınırken, kullanılırken ya da pilleri değiştirilirken, tamir edilirken içlerine çok mikro düzeyde bir patlayıcının yerleştirilmesi, bu mikro düzeydeki patlayıcının da pillerle etkileşime girerek patlamanın şiddetini arttırması şeklinde düşünebiliriz. Ama şunu izleyicilerimiz araştırabilirler. İnternetten de ya da sosyal medyadan da görmüştür. Bugüne kadar olan gerek telefon patlamalarında, yani telefonun ısınarak patlamasında, gerekse farklı cihazların patlamalarındaki tek neden pildir ve bu patlamalar da maalesef çok ciddi yaralanmalara neden olmaktadır. Hatta bazı patlamalar uzuv kayıplarına bile neden olmuştur. Yani dolayısıyla buradaki hani patlamaların, ya bunların da içerisinde bomba var mıdır yok mudur şeklinde bir teori bence ispatlanması gerekebilir. İspatlanabilir mi? Tabii bunu kriminal uzmanlar çalışırsa bunların içerisinde bir bomba kimyasalı var mıydı yok mu? Bir sonuca gidebilir diye düşünüyorum ama mevcut haliyle bile bu pillerin patlaması bu cihazlar da insanların üzerinde ve tenlerinde, yani bedenlerine yakın bir şekilde taşıdıkları için çeşitli yaralanmalara neden olabilmesi son derece mümkün. Dün bir tane görüntü vardı. Görüntüde bir markette iki tane cihaz patlamıştı ve ben önce görüntüyü de izledim. Sanki görüntüde ses yok, sanki ses sonradan eklenmiş gibi duruyordu ama patlamanın şiddeti bir bomba patlaması gibi durmuyordu ve sonrasında bir fotoğraf gördüm. O fotoğraftaki patlamada da cihazın bir parçası duruyordu. Yani şöyle söyleyeyim, sanki yani pil patlamış, erimiş ve Cihazın bir parçası hala duruyordu. Eğer bir bomba olsaydı muhtemelen cihaz komple yok olabilirdi.
Tamamıyla.
Bir de şunu da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Yani neticede burada bahsettiğimiz sivil vatandaşlar değil. Yani mesela neticede Hizbullah elemanlarından bahsediyoruz. İşte yanlarında plastik patlayıcılar olabilir, silahlar olabilir, mermiler olabilir. İşte bazılarının bulunduğu yerler mühimmat depoları olabilir. Yani bulunduğu noktalar ve konum itibariyle. Yani dolayısıyla hani buradaki patlamalarda herkes de aynı etkiyi göremeyebiliriz. İşte bazısı bundan da çok daha ciddi şekilde yaralanmış olabilir. Yani elindeki işte patlayıcılardan ya da mermilerden dolayı. Bazısı da bundan daha az zarar görmüş olabilir. Yani bunu böyle de değerlendirmek gerekebilir. Ama genel resme bakarsak, genel fotoğrafa bakarsak bu teknik bir hata değil. Bu kesinlikle işte Mossad'ın ya da içeriden birinin yapmış olduğu bir hacker eylemi, bir siber saldırı olarak değerlendirebiliriz. Yani bunun siber saldırının dışında bir şeyle açıklamanın imkan ve ihtimali yok. Yani işte topluca vericiler arızalandı ya da çağrı cihazları birden arızalandı, birden hepsi patladı gibi bir şey mümkün değil. Böyle bir şeyin ihtimali yok. Bu %100 gerçek bir siber saldırıdan bahsedebiliriz.
Siber saldırıdır. Evet. Peki, çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için.
Evet.
Son olarak eklemek istediğiniz başka bir şey var mıdır?
Hayır, son olarak eklemek istediğim bir şey yok. Sadece şunu söylemekte tekrar yarar var diye düşünüyorum. Sosyal medyada bu komplo teorisyenliğini çok böyle seven hem insanlar var hem de işte komplo teorisyeni uzmanlarımız var maalesef. Her şeyde böyle uçuk kaçık şeyler arayan. Bunlara itibar etmemek gerekiyor. Şu an elimizde kullandığımız telefonlar, özellikle şu son 5 yılda geliştirilen modellerin tamamı ısınmaya ve patlamaya karşı kendi kendini kapatma noktasında son derece güvenilir. Eğer yine elinizdeki cihazın ciddi derecede ısındığını görüyorsanız cihazı kullanmak yerine cihazı soğutmayı tercih edebilirsiniz. Belki cihazınız bir anda yazılımsal bir hata nedeniyle kendini kapatamayabilir. Eğer cihazınız rahatsız edici derecede ısınıyorsa cihazınızı kapatmanızı tavsiye ediyoruz. Onun dışında da yani öyle sosyal medyada paylaşıldığı gibi işte biri bir tuşa basacak ve dünyadaki milyonlarca insanın cep telefonunu bir anda patlatacak gibi bir kurgudan bahsetmek son derece uçuk bir açıklama diye söyleyelim. Yani bunda herhangi bir korkacak veya tedirgin olacak bir durum yok.
Peki, teşekkür ediyorum tekrar yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler.